Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün çekmiş olduğumuz salat-ı nariyeleri, salat-ı tefriciyelerin duasını Mehmet Emin Tokad-i Hazretlerinden inşallah yapıyoruz. Cenab-ı Allah rahmet ve merhametiyle bizlere de sizlere de muamele etsin. Cumanız ve cumamız hayırlı ve mübarek olsun inşallah. Kısa bir dua yapalım. Ondan sonrasında ise inşallah Cenab-ı Allah'ın izniyle e, tüm Salat-ı Tefriciye okuyan arkadaşlarımızın ve kardeşlerimizin ve dahi tüm İslam aleminin rahmet ve merhamete ulaşması için dua edelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuahizna in nesina ev ahtana. Rabbena la tuzigh kulubena iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeh inneke entel vehhab. Ve salli ve salli ve sellim ala rasulü ekrami mazharatil ismikel azami ve ala alihi ve ashabihi ve ahvanihi ve etbaihi. Amin ya erhamer rahimin, ya erhamer rahimin. Hazinelerini kâf ve nun arasına koyan Allah, her türlü noksan sıfatlardan münezzehtir. Her şeyin dizgini elinde bulunan ve dönüş sadece kendisine olan Allah, her türlü noksan sıfatlardan münezzehtir. Seni her türlü noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bizim için hiçbir bilgimiz yoktur. Sen her şeyi hakkıyla bilir, her şeyi hikmetle yaparsın. Rabbimiz, unutur veya hataya düşersek, bizi kusur işlersek, bizi onunla hesaba çekme. Ey Rabbimiz, bizi dosdoğru yola eriştirdikten sonra kalplerimizi sapıklığa meylettirme. Yüce katından bize merhamet bağışla. Muhakkak ki veren sensin. Dua edip istediklerimizi bize bağışlayan sensin. İsmi Azam'ının mazharı olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın al ve ashabına, kardeşleri olan peygamberlere ve yolunda gidenlere salat ve selam eyle. Sen dualarımızı kabul eyle, rahmet ve merhametinle muamele eyle. Ve bi fadlike ve cudike ve keramike ve rahmetike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme salli ve sellim ala men unzile aleyhil Kur'anul hakim ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'ım, Kur'an'ı bizim için, onu yazan ve diğer hizmetlerinde bulunanlar için her türlü hastalığa karşı şifa, onu bize ve onlara hem dünyada hem de ahirette dost, dünyada yoldaş, kabirde candaş, kıyamette şefaatçi, sırat köprüsünde nur, cehenneme karşı perde, ve örtü, cennete arkadaş ve bütün hayırlara bizi sevk eden rehber ve önder kıl. Bunun fazlın, cömertliğin, keremin ve merhametinle bağışla. Bahşet ey merhametlerin en merhametlisi ve ey bütün kerem sahiplerinden daha kerim, duamızı kabul buyur. Allah'ım kendisine hakla batılı ayırt eden Kur'an-ı Hakîm'i indirdiğin zata, onun bütün al ve ashabına salat ve selam eyle. Amin, amin, amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Tüm okumuş olduğumuz salaten tefriciyeleri ve dahi okumuş olduğumuz Kur'an-ı Azimüşşan'ı, tesbihleri, salavatları huzur dergahında kabul eyle. Başta Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olmak üzere tüm gelmiş geçmiş peygamberlerin, evliyaların, şühadaların, sahabelerin, Hazreti Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali'nin, Enbiya-i Azam ve Evliya-i Kiram'ın, Hatice Kübra, Fatma Zehra ve Ayşe validemizin, Hasan Hüseyin Efendilerimizin, Abdülkadir Geylani Hazretleri, Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri, Bediüzzaman Hazretleri, İmam Gazali, İmam Rabbani, Cüneyd Bağdadi Hazretleri, Ahmet Bedevi, Aziz Mahmud Dai, Mehmet Emin Tokadi, Hacı Bayram Veli Hazretleri, Akşemseddin, Bedir Ashabı, Uhud Şehitlerin, birlerin, üçlerin, beşlerin, yedilerin, kırkların, Şems ve Mevlana Hazretlerinin, Eyüp Sultan Emir Buhari Hazretlerinin, Mehmet Emin Tokadi Hazretlerinin, Mehmet Emin Tokadi Hazretlerinin, Mehmet Emin Tokadi Hazretlerinin ve dahi sayıp sayamadığımız nice peygamber ve Evliyaullah'ın ruh ve ruhaniyatlarını ayrı ayrı hediyeledik, sen haberdar eyle. Onların himmetlerini bizim üzerimizden hiçbir an ve zaman eksik etme. Sen ne diler ne istersen o olur. Rahmetinle ve merhametinle sen bizlere muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi el Alemin olan Rabbim. Saymış olduğumuz bu zatların, Hazreti Musa ve İsa Aleyhisselam'ın, Süleyman ve Davud Aleyhisselam'ın, İdris ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dahi ruh ve ruhaniyatlarını ayrı ayrı hediyeledik, sen haberdar eyle. Bizi dinleyen ve salat tefriciye okuyan ne kadar mümin Müslüman var ise hepsinin dahi geçmiş e, geçmiş ve gele, e, geçmiş ve gelecek günahlarını affeyle ve mağfiret eyle ve dahi geçmiş nesillerinde vefat edenlerin dahi ruhlarına ayrı ayrı hediyeledik, sen haberdar eyle. Ya Rabbi, mutlak güç, kuvvet, kudret sendendir. Ya Rabbi, sensin her şeye kadir olan Rabbim. Biz aciz ve fakir kullarız. Şifaya ihtiyacı olanlara sen Şafi isminle tecelli eyle, Hay isminle tecelli eyle, hayat bulmalarını ihsan eyle, şifalanmalarını ihsan eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbi, kendi katından, kendi hazinelerinden sen bizleri donat ve dahi sen kendi hazinelerinden bizlere karşılıksız ikram et Ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Biz ancak sana sığındık, ancak senden yardım istiyor, ancak sana sığınıyoruz, ancak sana ibadet ediyoruz. Sen bizleri Rahmet ve merhametinle muamele eyle. Ahir zamanın bu fitnelerinden, ahir zamanın büyük fitnelerinden bizleri muhafaza eyle. Rahmet ve merhametinle muamele eyle. Rahmet ve merhametinle muamele eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Kim zorda kalmış ise onların hepsine yardım et. Ya Rabbi, kim bu salaten nariyelere, salaten tefricilere dahil olmuş ise onların günahlarını af ve mağfiret eyle. Af ve mağfiret eyle. Af ve mağfiret eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, ne kadar sıkıntıları varsa gider. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu zalimin. Ya Rabbi, nasıl ki Yunus Aleyhisselam bu duanın yüzü hürmetine bütün dertlerden ve sıkıntılarından ve dahi o balığın karnından kurtarmış, sahil selamete çıkarmış sen. Aynen öyle de bizlerin dahi, bizlerin dahi, bizlerin dahi bütün dert ve sıkıntılarından, dert ve sıkıntılarından, dert ve sıkıntılarından tıpkı bir balığın karnından çıkarcasına çıkar ya Rabbi. Bizler de Yunus Aleyhisselam gibi diyoruz. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu zalimin. Ya Rabbi, senden başka ilah yoktur. Sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Biz ise kendi nefsimize zulmedenlerden olduk ya Rabbi. Af ve mağfiret eyle, af ve mağfiret eyle, af ve mağfiret eyle ve istikamet eyle ya Rabbi. İstikamet eyle ya Rabbi. Senin rızan dahilinde, e, senin rızan dahilinde istihdam eyle ve dahi senin rızan dahilinde her işimizi makbul eyle, hayırlı eyle, hayırlı kıl ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, şifaya ihtiyacı olanlara, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, rızka ihtiyacı olanlara, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, ailevi sıkıntıları olanlara, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, çocuklarıyla, eşleriyle imtihanları olanlara, en kısa zamanda, en garip zamanda sen rahmet ve merhametinle muamele eyle Ya Rabbi. Sana sonsuz şükürler, sana sonsuz hamd senalar olsun. Zalillah, el-Fatiha ma'as salavat. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Allah kabul etsin arkadaşlar. İnşallah bu şekilde dualarımız devam edecek. Cenab-ı Allah sizleri de bizleri de rahmetine mazhar kılsın. Selametle kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalarınız olsun. Hayırlı günleriniz olsun inşallah.